Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir'den yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir'in biliyorsunuz her giydiği elbise bir marka ve e, Demet Özdemir'in e, giydiği elbise, yani e, Panten e, gecesinde giydiği siyah elbiseyi Demet Özdemir e, bir e, kuruma bağışladı ve yardım kurumuna e, destek amaçlı bağışladı ve e, elbise fiyata çıkacak. Bakalım e, hangi e, kim ona e, çok para verip onu alacak, e, Demet Özdemir'in elbisesini ve e, Demet Özdemir'in elbisesini alıp e, kuruma bağış yapacak ve e, o bağışta bir çocuğa umut olacak ve sizler için de e, rica ediyorum, Demet Özdemir'in kendi sayfasına girip orada bakabilirsiniz arkadaşlar. Tüm detaylarıyla sonraki videomda bulunacaktır. Şimdilik hoşça kalın. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi sakın unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.